Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Semine Öztürk. Bugün sizlere burada görmüş olduğunuz modelin yapımını anlatmaya çalışacağım. Bakın değişik bir saç örgü modeli. Bakın arka tarafı da, yani iki tarafı da kullanabileceğimiz güzel bir model. İstediğiniz, her istediğiniz alanda kullanabilirsiniz. Bakın ön yüzü bu taraf, fakat şurası arka. Dediğim gibi bakın burayı da kullanabilirsiniz. Burası normal saç örgü gibi. Fakat burası da farklı bir saç örgü. Haydi hep birlikte yapımına geçelim. Ben bunun için ilmeklerimi attım. Ben sadece şu bir bölümün yapılışını anlatacağım. İlk ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimizi. Daha sonra üç tane ters örüyoruz. bir, iki ve üç. Daha sonra bir tane düz, iki tane ters, yine bir tane düz. Bakın şu kısımları, şuralar. Yine bir tane daha düz örüyorum. Bakın. üç ilmeğimizi ters ördük kenar ilmeğimizden sonra bir düz ilmek, iki ters, iki düz, yine iki ters, bir düz örüyoruz. Sonra şu orta ilmek içinde bir tane ters örüyoruz. Yine aynı şekilde bir düz ilmek, iki tane ters ilmek, iki tane düz ilmek, yine iki tane ters ve bir tane düz örüyoruz. Şurası da kenar ilmekler. Yine üç tane ters, bir de kenar ilmeğimiz var. Şimdi bu arka tarafında da düzleri düz, tersleri ters örelim. Arka tarafı yaptık. Şimdi yine modelimizin ön tarafında bakın yine baştaki üç ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Şimdi burada modelimizi kuracağız. Bakın ipimizi ön tarafa atıp bir, iki, üç ve dört ilmeğimizi örmeden aldık. Daha sonra dört ilmeğimizi bir, iki, üç ve dört. dört ilmeğimizi de ördük. Şimdi arkadan bakın ördüğümüz ilmekleri değil de örmediğimiz ilmekleri bu taraftaki şişimize takıyoruz. Ve şişimizi çıkarıyoruz. Ördüğümüz ilmekleri şişimize takıyoruz. Ve ipimizi arkaya atıp diğer örmediğimiz ilmeklerimizi de örüyoruz.
iki ters örüyoruz. Bir de düz. Ortadaki bir ilmeğimizi örüyoruz ters olarak. Bakın. Şimdi yine burada ipimizi arkada olacak ipimiz bir, iki, üç ve dört ilmeğimizi örmeden aldık. Bir düz ve iki ters, bir düz ilmeğimizi de ördük. Şimdi bu sefer bu taraftan alıyoruz arkadaşlar, bakın. Bu taraftan ilk başta örmediğimiz dört ilmeğimizi şişimize takıyoruz. Bakın. Bu şişimize taktık, şişimize taktıktan sonra şişimizi çıkarıyoruz ve bu sefer arkadan bu tarafa doğru bakın yerlerini değiştirdik ve bir düz, iki ters ve bir düz olarak modelimizi kurduk. Yine arka tarafta bakın düz ilmeklerimizi düz örerek örü alarak örüyoruz. Bakın düz olarak ters, iki düz, yine bir tane ters, bir tane daha ters, pardon, iki düz, bir ters. Şu orta, ortadaki ters ilmeğimiz ön tarafta. Zaten arka tarafta arkadaşlar düzleri düz, tersleri ters olarak örüyoruz. Modelimizin arka tarafı, burası da ön tarafı. Şimdi arkadaşlar diğer bir modelimizi bakın şuraya kadar. Şimdi burayı, burayı yaptık. Şimdi buraya kadar toplamda beş sıra. Ben şuradan bakın mesela bir, iki, üç, dört ve beş. Önden beş sıra olarak sayıyorum ve ikinci modelimizi kuracağız. beş sıra örelim. Tekrar ikinci kurulumunu da göstereceğim. Bakın arkadaşlar beş sıra oldu. Bakın şuradan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi tekrardan ben bir daha göstereceğim. Şu burgu yerlerimizi. Bakın. Şimdi kenar ilmeklerimizi örüyoruz. Ters olarak.
Bakın ipimizi bu tarafa atıyoruz. bir, iki, üç ve dört ilmeğimizi taktık örmeden. Şimdi buradaki dört ilmeğimizi bir düz ve iki ters, bir düz, dört tane ilmeğimizi de işledik. Şimdi arka taraftan bakın işlemediğimiz dört tane ilmeğimizi bu taraf şişimize takıyoruz ve çıkarıyoruz şişimizden. Tekrar buraya takıp yerlerini değiştiriyoruz. Yine bir düz ve iki ters, bir düz olarak da kenar ilmeğimizi de ördük. Şimdi ortadaki ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Bu sefer ipimizi bu tarafa atmıyoruz. Sadece bakın bir, iki, üç, dört ilmeğimizi taktık. İpimiz arkada. Yine bu ilmeklerimizi örüyoruz. Bu sefer önden. Bakın ön yüzden bakın iki, dört ilmeğimizi şişimize takıyoruz. Daha sonra çıkarıyoruz. Arkadan bakın tekrar buradaki şişimizi takıyoruz ve yerlerini değiştiriyoruz. Tekrardan örmediğimiz ilmekleri örüyoruz. iki ters ve bir düz. Yine bu kenar ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Bakın arkadaşlar, örneğimiz çıkıyor. Şimdi ben bir iki sıra daha örüp size göstereceğim. Bakın arkadaşlar, ben iki üç sıra daha işledim. Modelimizin daha iyi gözükmesi için. Dediğim gibi örneğimiz bu şekilde devam ediyor. beş sırada bir burkuyoruz. İlmeklerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Bakın güzel bir model. E, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.